Hop balıcık bula merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Burger King'den kaçmayı oynuyoruz. Abi bana da ver, çok açım. <laughs> Annem daha gelmedi, bana da ver. Şöyle pisleteyim de pis pis ye. Ağzı da açık kalmış. Şu dişlere bak. Ağzında boru var sanki. Menüler güzelmiş. Neyse. Bunları kim dağıtmış? Abi kesin sen dağıttın değil mi ya? Ha, arkadaşlar bu arada biri bir tane en son çektiğim videoma lütfen Robux al demiş. Robux aldım. Videonun sonunda Robux'umu göstereceğim. Şu an avatar yaptım. Yeni avatar. Nasıl olmuş? Neyse geçelim oyuna. Checkpoint'imizi alalım. Buradan mı gidiyoruz? Evet. Of çok güzel bunlar. Ne? Salam. Yiyeceğim seni. Burger King'de böyle bir tane yemek mi varmış? Neyse. Kapı açıl. Ha. Donat. $1 vereyim donat alayım. <laughs> Amerikan. Burger King'de kurabiye var mı lan? Yemin bile hiç görmedim. Donat gördüm de kurabiye görmedim. Biz Burger King'in neresindeyiz? Tövbe estağfurullah. <laughs> Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve görüntü sayısını lütfen çıkaralım. Kratrak videosu tamam. Birinci bölüm 270 izlenme gelmişti. Benim en son çektiğim video nasıl 30 görüntüleme olur? Çok az. Ne? Neyse. Mısır. Ben buraya atlarım. Mısır. Mısır havuzu. Oha bulut gibi mısır var. Mısır ne ya, mısır. Çınar gelecek de normalde de. Bir dakika bir kayıda bakayım. Tamam. Çınar normalde gelecekti. Ama neymiş? Tamam. Dev bir tane kişi var. Önünde burger var. Benim o kızdığım kişi mi? Yoksa burgerini pislettiğim için...
Nereye? Ağzına mı girdim? Ben bu rankingde olmak istiyordum ya. Uy, ağzına bak, sakız. Su. Balgam. Su. Adam beyin yemiş. Beyin yememiş de bu yutmuş bile. Adamın ne biçim bir kemik dizilişleri var ya. Böyle kemik dizilişi mi olur? Abicim sen ne içtin şey yaptın? Adamın içinde radyoaktif asit var. Abi sen robot musun? Bana mı öyle geliyor? Doğru yaptım lan. Nakış. Yok yok, burası mı bozuk? Ya. Hayır ya. Çok kötü bura. <coughs> Arkadaşlar burası çok kötü. Böyle de görecek miydim? Nereden çıkıyorum ben tövbe? Nereden çıktım ben? Bir şey diyeceğim. Benim şuradan çıktıysam nasıl buraya gidiyor ya? Osurarak mı gidiyor? Uçuyor mu böyle osurduğunda? Tövbe estağfurullah. Adamın içinde patates kızartılıyor. Bu çok kolay. Ben yanlış mı yaptım yoksa? Şuralardan mı gidecektik? He, tamam gideyim o zaman tekrar geri baştan yapayım. <laughs> Kurallara uyalım arkadaşlar. Patateslere basınca olmuyor mu? Patateslere basılmıyormuş ki. Patatesler nasıl havada duruyor? Havada diyorum. Neyse ya. Of. Of. Tamam geçtik. İnşallah doğru yapmışımdır. Ne diyor bu ya? Her oyunumu oynadığın için teşekkürler. Bu iş yapmaktan zevk alıyorsun. Aynen kanka. Bu ne lan? 306 bin lira Robux mu vereceğim ben sana? Ben demiştim. Demiştim ben. Bir zamanlar robot ne ya? Robotlar bizi işgal edecek. Bir zamanlarda burgerler demiştim ben size.
Burgerin içinde ne olabilir ki sadece? Köfte olur falan. Tövbe estağfurullah. Burger içinde burger var. Yoksa bu burgerler hain mi? Kendi ürünü mü yiyor? Sosis ne? Sosis lan, burger içinde sosis pişer mi hiç? Ya ben burada niye geçemiyorum? Şu checkpoint'i mi almadım? Herhalde belki hiç öyle bir şey olmadı ama neyse. Almışım. Bir dakika, kayıtta ne var? Kayıt iyi. Olmazsa yoksa çekeceğim tekrar. Çektim. Çok mantıklı Türkçe. Ha, sonunda. Burgerin içinde sosis kızartılıyor. Çok mantıklı. Lan burgerde hiç salam mı olur? Aynen Ne? Burgerde? Ha, onları değmeyeceğizmişiz. Ben değeceğiz sandım. Çok mantıklı bir tane oyun. Ay, çok mantıklı gidiyor şu an. Tam burgerde yumurta olduğunu sanki görmüştüm. Tam bunu da gördüm. Böyle şu adını unuttum da bunlardan koyuluyor, tamam. Ya böyle neyse. Çatallar nereden çıkıyor? Çok mantıklı, burger içinde koskoca ketçap, patates. Biz şu an burger içinde olduğumuzu düşünmüyorum. Yoksa biz burger içinden çıktık mı? Neyse. Burgerler bizden daha kötü şeyler yiyormuş. Ha, sonunda çıktık. Oh, dışarı. Ha, İnşallah dışarıdır burası. Şunları kapat. Bitiyor. Çok hızlı bitti ya. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ben bu kadar hızlı biteceğini düşünmüyordum. Ne kadar olmuş? 8 dakika. Ben bu oyunu 8 dakikada bitiremem. O yüzden bir tane daha oyun oynayacağım hızlı biten. İki tane oyun oynamış olacağım.
Evet, çok hızlı bitti bu. Öleyim. Ölüyormuşum tamam. Abi ben... Ha, geçilmiyormuş. Arkadaşlar. Şu oyun oynayayım mı? Ne oyun oynamadım ya Doruk'ta. Neyse tamam, hemen şöyle şöyle girelim. Sonra da bir sürü bir izleyecektim. Neyse. Videonun en sonunda göstereceğim Robux'umu. Şu an azaldı tabii ki de ama çünkü avatar yapmıştım. Şöyle. Şu ne bir tane oyun var, bu da hızlı bitiyordu. Buydu herhalde. Bu diye hatırlıyorum. Bunun çok beğeni gelirse bunun zorunu da çekeceğim. Kim uyuyor ya? Öğretmen ne yapıyor? Oha, öğretmen osurdu. Kafasına ne biçim oluyor? Kamera var. Ne yapıyoruz? Ha, şuraya koyuyoruz. Kapıları da kilitlemiş. Ne oluyor lan? Ben yoksa şunları yanlış mı koydum? Ben şunu yanlış koydum herhalde. Düşme ya. Tamam. Aa, bu oyun. Aa, o değilmiş ama çok benzetmişler. Oğlum. Bildiğin aynısı değil tabii ki de. Hani bizim bir tane polis oyunu vardı ya. <laughs> Onunla çok benzemiş. Baksana şuna. Şu düğmeler aynı. Neyse. Vallahi aynısı bildiğin. Neyse. Yanlış yerden mi gittim? Yo, doğru.
Ya. Oha. Kırsaydın. Kapı kapatamıyorum. O bir sürü şey var. Ben bunlardan bir tanesini elimde götürürüm. Ne alsam bunu alacağım. Ha, bu çok büyük oluyor. Şunu alacağım o zaman. Ben elimde götürürüm. Diyecektim. Gitme, beni bekle. Bitireyim şöyle. Geçemiyorum. Bunu bırak da. Oha. Buldum bakını. Diyecektim. Heh, buldum bakını. Aa, nereye gideceğim? Gel gel. Açılmıyor bu kapı. Bu da açılmıyor. Kilit var. Hangisi açılıyor? Açılmıyor. Şu ileride kırmızı bir tane kapı var. Kaç tane kamera var ya. Öğretmen ben sana ne yaptım? Ne yaptım ben sana? Hayır, bu da açılmıyor. Ha, buradaymış. Acaba dolaplara girebiliyoruz mu? Ya da girince ne oluyor? Şöyle bir bakacağım. Giremiyoruz. Neyse. Kolaymış ya oyun. Düşünün şimdi bitiyormuş. Ne?
Neyse. Ben şunu alayım. Gel yiyorsa. Ben bu varili çok sevdim ya. Ama gitme sakın. Varil için neler neler yapıyorum. Hayır. Seni burada bırakmalıyım. Üzgünüm varil. Olmuyor. Neyse varilsiz de devam edebilirim. Ah be varil. Seni çok sevmiştim. Ne oluyor? Anladım. Mantığımı şimdi yürüttüm. İpin tahtanın üstünde yürümek kolaymış. Da bunu tabletten yapmışız ki azıcık zor olabiliyor. Hiç hızlı koşma bir şey yok mu ya? Ben onları çok seviyorum. Hızlı koşma şeyini ona. Vuracağım sana. Vuramadım. E gitti bu. Ha. Hop. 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 Yani çok kolaymış. Açmak için gol kazan. Oo güzel. Nasıl bir şey ya? Bir dakika, bu çok güzelmiş. Ben bunu azıcık da oynayacağım. O da bir şey gördüm bu arada. Şurada bir şey var. Ben bunu alıp robota atabiliyor muyum? Mesela bundan alayım. İçeri gireyim. Geleyim. Şöyle. Bu sefer daha mı hızlısın? Oha. Kafeterya. Şurada bir şey var. Doldur doldur ya. Açmam lazım. Hangisi? Ne oluyor? Ha. Tamam, gördüm nereden gideceğimi. Şöyle. Gel yiyorsa buraya. Bak buradayım bak. Gel. Aa.
Wow. Kaç dakika olmuş? 18 dakika. Bu da bitsin. Robux göstereyim. Kapatacağım. Aa, güzel. O çok kolay. Ben şundan alacağım ya. <laughs> Çok sevdim şunu. Ya. Şöyle. Hayır ya. Gel ya. Hop. Oo. Ha, sonunda. Sonunda şu hızlı koşma şeylerine geldik. Ben bunları çok seviyorum. Tek de yaparım. Hayır. Sizin için burada atlayayım mı? Hadi sizin için sonda atlıyorum. Tamam, bir dahakinde yapacağım. Nasıl hızlı bu ya? Bug falan oldu herhalde. Neyse. Çok kolay buraya gelmek. Ha, daha bitmemiş mi? Ben bitmiş sandım. O yüzden atlamıştım. 90'ı göreyim, sonunda atlayacağım. Ya da atlamayayım ya. Süre çok olacak. Atlamış oldum. Sizin için. Zil çaldı. Hadi teneffüs edeceğim. Ben de şimdi okuldan daha yeni geldim.
Ne oldu be? Ne şey yaptı? Seninle yarış mı yapacağım? Benim için olur. Oha ama bu daha hızlı. Daha önceden başladı bu. Şuradan gideyim. Gel gel. Babasına gel. Ne oluyor oğlum? Neyse. Göremiyorum. Şunu geçmem lazım. Ya. Zormuş burası. <laughs> Azıcık. Ama güzel burası. Anladım. Onun önüne geçip çarptırmam lazım ama ilk başta o çok önden başlıyor. Şuna bak. Arkadan vurmam lazım. Hadi. Bak beni arkasına bırakıyor. Önüme geçiyor. Aha. Alamadı. Ya geçme artık önüme, ne olur. Herhalde şöyle yapacağım. Yendi ki. Yendi. Ben buraya geçmem lazım. Ya ama ilk başta çok hızlı gidiyor ya. Şuna bak. Bir de elini sallıyor. Dermiş. Hoppa. Heh. Şimdi onun bana hiç çarpmaması lazım. Çünkü çarpınca benim önüme geçiyor. Ve şu kırmızı yerleri yapmam lazım. Bu sefer geçeceğim herhalde inşallah. Burnum kaşınıyor ama şu an bir şey yapacak yok.
Tamam, kazandım ben. Kesin kazandım. La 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 la. Ne zaman bitecek oyun be? Üzüldük anlamı. Hadi bitsin de. Ben bu oyunun bu kadar uzun olduğunu beklemiyordum. 25 dakika oldu video. Vallahi kapatmam lazım. Ne zaman bitecek? 24'te bitiyordur inşallah. Bu da inşallah. Boss da gelse olsun ya. Bitsin artık şu. Ha, bitti mi? İnşallah. Tam 24'te bitiyor. Ha, boss. Boss kolay ya. Sen beni mi yeneceksin? Yüzüne var ya. Sonunda bitti. İş herhalde. Kar topu atıyor. Dakika. Burası mı? Ha, burası değilmiş. Yo, orası da değil. Burası, şu kapı açıldı. Kapı açıldığına göre orası. Ha, şöyle basmak gerekiyormuş. Ben mi süreceğim? Oturayım bir. Hı, tamam. Hadi bay bay sonunda ya. Okul mudur, hapis midir belli değil. Oha, ileri gidince geri gidiyor. Heh, gördüm bitmesini. Sonunda. Emin billah sonunda. Bitireceğim.
Şöyle Robux'u göstereyim. Gördüğünüz gibi 193 Robux'um kalmış. Avatarımı göstereyim. İşte direkt şöyle göstereyim avatarımı. Bunlar var. Sonra bunlar var. Neyse o zaman tam oyuna girip hemen kapatayım artık. Yani bence mouse çalışmıyor. Şu döndürme şeyi, ha tamam. Hemen tekrar bir şey oyuna gireyim. Kapatmayı yapayım. Şöyle. Hop balacık bala, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Burger King'den kaçma ve polisten kaçma oynadık. Güzeldi. Avatar yaptım. Güzeldi. Görüşürüz ve görüşmek üzere diyorum. Bay bay. Kapanmadı. Neyse bir dakika durun. Bay bay.